Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'nun yepyeni reklam çekiminden muhteşem pozlarını getirdim. Sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun birbirinden eğlenceli muhteşem pozları geldi. Renkli ve eğlenceli karelerini sizler için paylaşıyorum. Afra Saraçoğlu güzelliğiyle herkesi kendine hayran bıraktı. Sevilen oyuncumuzun birbirinden yeni reklam çekiminden muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Yeni işbirlikleriyle devam eden oyuncumuzun yeni görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'nun özel hayatından ve set hayatından yeni haber ve bilgileri kanalım